Oğlum benim dibimdeyken niye telsiz kullanıyorsun sen? Nasıl bir maymunsun sen ya? Üstünde hangi harf var?
Hey, ulan öyle desene. İlk kavşaktan dön.
Kavşak ne, araba mıyım ben? Hain yerine geldim ben sana. Aa, seni görüyorum tepende.
Bu tarafa gel şimdi.
Öne çıktı. Geri gel.
Ananı
Sol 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 dümdüz. Ya sol sol sol. Gittiğin yere geri gel. Gittiğin yere geri git. Oğlum gittiğin yere geri. Nereye gidiyorsun?
Gene kilitlendi kapı. Allah belanı versin senin.
yedi diyor.
yedi diyor ben.
Kaçla kaçı toplayınca yedi oluyor?
Lan onunu avradını s**. Kanka katil var.
Ne oldu oğlum?
Katil var kanka. Vallahi katil var kanka.
Ne diyorsun ya? Şöyle güzelinden bir isim koyuyorum Umut. Sana özel. Lobiyi kurdum.
Hayır bir de amına Umut'u götten yana yapmışım içeri.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün BuğrahanPolat'la birlikte.
Biraz yakınlaş yakınlaş, sesin az geliyor.
Heh. Tamam tamam tamam. Abi sen... Alo.
Umut!
Lan oğlum geliyor geliyor, sesin geliyor gerizekalı.
Umut!
Tamam hadi ne yap? Kusacak.
Dayı yerde simgeler var dayı.
Aha ooo simge var burada. Ben yeşili bulacağım kanka, sen onu kalpliği bul.
Tamam. Umut V ile telsiz açılıyor Umut.
Alo.
Aa! Burada böyle şeyler mi var lan?
Aa bu muydu lan?
Aa ben buldum, ben buldum, ben buldum, ben buldum, ben buldum.
Yok yok ya. Ben de buldum. Dur ben de buluyorum. Bu muydu? Bu da değildi. Oğlum hangisiydi lan? <laughs> Sen orada kal. Bu muydu? Aha buydu tamam.
Açtık mı kapıyı? Kolaymış, basitmiş.
Sen, sen ne yapıyorsun?
Oğlum benim dibimdeyken niye telsiz kullanıyorsun sen? Nasıl bir maymunsun sen ya?
Oğlum ama benlik bir şeydi ki sen yoktun. O yüzden siz yakınlaşsın.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ma malikaneye geldik, çok konuşma. Doğru kapı şeymiş, kilitliymiş. Sen nereye gidiyorsun?
Şurayı sen aç ya.
Niye?
Hayır, hayır.
Niye? Korktun mu?
Korktum kanka, ne yapayım?
<laughs> Burası da burası da şeymiş. Key lazım diyor.
Kilitli.
Nereden?
Nereden yol?
Burada labirent var hocam.
Hatırlamıyorum. Evet abi.
Umut sen ne kadar güzelsin bu arada ya.
Eyvallah.
Ne oluyor lan? <laughs> Ha bunu bunu çevirelim.
Bu ne kanka? Ha kol. Aha.
Şey oldu.
Abi bende yok bu ya. Bu zeka çok ayrı bir zeka ya.
Değil mi? O da bizde yok. Bir oraya gidelim. Ha, a, beni, beni sıkıştırdın.
Açtım ben.
Beni sıkıştırdın. Lan kapat şunu, kapat. Bana aç, bana. Yolu bana aç.
O dur anahtarı alayım.
İçinden geçeriz bu bulmacaların, ben sana söyleyeyim.
İnşallah kanka.
Aç kanka şurayı. Adamı hasta etme.
Açtım kanki. Evet abi.
Nereye geldik hocam? Forward becomes backward. Kanka İngilizce bu ya.
Merhabalar.
Aa!
Şimdi göreceksin.
Aa fenerim gitti. Aa!
<laughs>
Oğlum sen görmüyor musun?
Yok kanka işte. <laughs> Herhalde açan görüyor.
Ananı! Sen görmedin mi? <laughs> yedi diyor.
Sanırım burası puzzle.
yedi diyor.
yedi diyor. Ben
Kaçla kaçı toplayınca yedi oluyor?
dörtte üçü toplayınca ben de sarı dört.
Aa harbi mi lan? Ha ben sa- sen dörde mi basıyorsun?
Ee, ben de sarı dört kan. Tamam sen hangisine basıyorsun?
Sen dörde mi basıyorsun? dörde bas sen.
Tamam ben ben dörde bastım.
Ben de üçe bastım.
Abi böyle farklı olması çok iyi ya bu arada.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Aha.
Çok zekiyiz.
Ha.
Acayip zekiyiz, fark ettin mi? Oraya girme sen. Ben oraya gireceğim.
Tamam kanka.
<laughs>
<laughs> Sen bilirsin. He, biz lazerden kurtulduk, o yüzden girdik buraya.
Tabii oğlum. Aa bak sis verdiler şimdi. Aha nereye geldim lan ben?
Alo. Aç aç.
Alo. Alo.
Elektriği.
<laughs>
Bir rakam var mı? Bende bir kombinasyon var bu. Onu evet.
Rakam mı? Bir süre var lan burada. Ha tamam var var.
Şimdi A
Ne istiyorsun? İlkini mi istiyorsun?
Evet kanka.
beş kırk dokuz kırk yedi dört.
Ee, üçüncüsü. İkincisi. Dördüncüsü. Yaptım.
Aha aha. Oğlum çok zekiyiz lan. Acayip zekiyiz lan. <laughs> Umut çok zeki. Umut. <laughs> Ne? Senin ekranda ne var?
Kazma, bayrak gene, pusula, bir de şey var. Deniz.
Hmm.
Anladın değil mi kanka?
Hiçbir şey anlamadım kanka. Ya arkadaşlar yarım saattir buradayız. Geçemedik. Biz de yalan yok, YouTube'dan baktık şimdi. Neydi cevap? sıfır bir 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 beş mi?
Evet, sıfır bir bir beş herhalde.
A few moments later.
Bende saat var.
Kaç yazı? Kaç o? Saat bilmiyorum.
Kanka saat e, beş buçuk.
He? Koyayım. sıfır beş otuz şifre.
Ne diyorsun ya?
Evet bak burada da bak burada da yazıyor sıfır beş otuz.
Tamam öyle, tamam.
Yaz.
Sıfır zaten iki.
Evet aç.
Aa oldu.
Aha!
Vallahi oldu.
Vallahi saatle ilgili işte kanka olay.
Sana bir elektrik açayım ben.
Evet abi. Evet abi burada bir tablolar var. Bu tablolar e, ışık falan açılıyor bu tablolarla. Senin herhalde bana söylemen lazım bunu. Burada da bir O işareti var herhalde.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Burada herhalde şey tabloları bulacağız ya. İşaretlen.
Aa burada müzik değişti, dur. Aa burada bir maske var lan.
Yapma.
Ne ayaksın lan sen?
Yapma.
Anam. Kanka bazı tablolarda çarpı var yalnız ha.
Evet o çarpı değil de bana o çarpı olmayanı göster kanka.
Çarpı olmayanları. Tamam.
Evet.
Oğlum burada birisi var lan.
Bir de kanka. Oğlum boş ver. <laughs> Allah. Boş ver beni.
Oğlum gülüyor kaçıyor ya.
<laughs> Tamam sen bana tabloyu söyle.
Kanka tablo bir tanesi pembe böyle, kaşı saçı pembe.
Saçı pembe.
Şapkası var. Kaşı da pembe böyle tek kaş. Recep İvedik gibi kaşı var.
Recep İvedik. Ha, şapkası var mı?
Evet.
Oturuyor mu? Bıyığı yok herhalde.
Evet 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 evet.
Tamam açtım.
Tamam. Bir tanesi de üstü mavi bıyıklı böyle.
İkinci de.
Napolyon'a benziyor.
Tamam üstü mavi tamam.
Bir tane de bir ablamız var burada.
Ee, ablamız mı var?
Evet.
He tamam evet abla. Aa işaretlendi.
Bu, bu kadar mıymış?
Evet evet.
E ben ne yapacağım?
Evet evet bu kadar.
Bak benim bir tane burada şeyler var. Ee, üzerinde harf olan şeyler var bende.
Ah, he,
<laughs>
Şimdi sana harfleri söylüyorum. A, B var kanka. D, A, B. Sonra C, D. Sonra E, F.
Evet bende var onlar. Şimdi teyze hangi harf? Mor pembe olan adam hangi harf?
He, şey kapalı teyze, kapalı teyze A kanka, kapalı.
Onu söylüyor herhalde. Tamam o A. Tamam koydum.
D. E. Lan onunu avradını s- Kanka katil var, katil var kanka.
Ne oldu oğlum?
Vallahi katil var kanka.
Ne diyorsun ya?
Ya oğlum bittik biz ya. Daha olmadı.
Oğlum adamları söylesene hangi harf oldu.
Kanka şeyi gitti gitti. Şeyler gitti, A, B, C, D gitti. Yaptık mı biz bunu anlam? He, elektriği kapatman gerekiyor.
Yaptık.
Elektriği kapatınca geliyor.
Tamam.
Kanka sana ciddi bir şey söyleyeyim mi? Bende B yok.
Lan B olmasına gerek yok. O pembeli adam üstünde hangi harf var?
He, lan öyle desene, C var kanka.
Tamam mavi üstü olan adamın harfi ne? Bıyıklı olan.
He, o D kanka, D o.
Tamam oldu herhalde. Yo olmadı. Ha oldu.
Oldu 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 oldu. Aa kapı açıldı bir tane.
Buraya gidiyorum.
Kameralardan izleniyoruz hocam. <laughs> İbne o yine. <laughs>
Vallahi bittik biz kanka. Ee, şimdi
Niye senin ekranda ne var? Bende duvarda böyle rengarenk harfler var kardeşim. Burada altı tane cümle var.
bende rengarenk harfler var.
İngilizce İng- İngilizcem yetmez buna.
altı tane cümle mi var? Bak burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıralı bir şey var. Ve rakamlar var yanında. Büyük ihtimal o rakamlara göre mi yapıyor? Şimdi bire bir diyor kanka. Ne oluyor o bire bir?
Bir şey diyeceğim. Burada ne yazıyor?
Bence bire bir. Ya şimdi birinci paragraf varsa eğer. Birinci paragrafın şeyinde bir mi arayacağız yoksa bir şey mi sayacağız anlamadım. bire bir diyor çünkü. Herhalde bir şey sayacağız gibi kanka.
Neyi sayacağız? Sen, senin önünde ne var ki? Ben bilmiyorum ki onu işte o kötü.
bir var, iki on dört var, üç on beş var, dört on üç var, beş üç var, altı on altı var.
Bende birden altıya kadar sıralanmış paragraflar var. Birin yanında sende bir parantez içerisinde bir sayı mı yazıyor?
Evet.
O zaman birin sekizinci harfi gibi bir şey herhalde.
Olabilir herhalde.
Deneyelim. Birde ne yazıyor?
birde bir yazıyor. Pardon gel.
Birde bir. Tamam benim. Ha, birde bir B. Tamam.
B mi? Bana bir...
Burada bir şeyler değiştiriyorum.
Ha ha ha.
Sende oluyor mu?
Değişiyor, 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 değişiyor. Onu bir B yap bakayım.
B yapın. Dur, hangi renk bu? Gri. B oldu mu?
Sen boş ver rengi. Ha B. Evet oldu, B oldu. iki on dört diyor kanka.
Tamam, ikide ne var? on dört mü?
Evet.
on iki, on üç, on dört. R. Bende R ne?
Tamam R.
Orange.
Şu an R. Evet turuncu.
Tamam, şu an R zaten. üçte hangi rakam yazıyor?
on beş.
on üç. Kaçtı?
on beş.
on dört, on beş. D. Tamam D. Kanka D yok ki benim duvarda. O'ymuş, tamam O. O da pembe.
Yap bakayım.
Açık mavi. Oldu mu?
Broken.
Aa oldu lan.
Oldu gibi. Oldu mu?
Oldu oldu, bir kapı açıldı bende.
Aha.
Burada bir green kapı vardı, o açılmıyor.
Bende bir şey oldu.
Ben bir eve geldim kanka.
Alo. Alo, bende bir şey açılmadı kanka.
Kanka <clears throat> sana anahtar manahtar hiçbir şey vermedim.
Ha burada yer var. Tamam burada yer var. Dur dur. Aa anahtar. Vallahi anahtar buldum. Ee, sende şey sende şey gibi bir yer var mı?
Anahtar mı buldun? Tamam.
Ben herhalde sana buradan atacağım gibi. Bilmiyorum ben bu anahtarı ne yapayım?
Ha burada buradan yollayacaksın herhalde bana.
Harbi mi? Dur. Aa koyuluyor bu arada. Tuşa bastım.
Ha geldi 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 geldi. Ne? Green green key geldi bana.
Geldi mi?
Yeşil key geldi. Aşağıdaki kapının key.
Sen de green, ha yeşil. Tamam.
Aşağıdaki kapının key'i geldi bana.
Aç bakayım kapıyı.
Açtım. Ne diyor? Evil lives here diyor. Hadi ya. She can hear you diyor kanka. Beni duyuyormuş bu.
Aha kamera açıldı bir tane.
Nerede yaratık var oğlum? Sen ner nereden biliyorsun?
Kamera, kamera, kameradan görebiliyorum kanka. Vallahi kamera ananı s- Ananı s-
Buradan izliyor musun? Ne oluyor oğlum?
Çok korktum kanka, bir karı var burada. Yaratık bu. Alo, ha gitti.
Ben labirentteyim.
Gitti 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 gitti.
Boş bir hapishanenin içine girdim şu an.
Aha görüyorum seni kameradan. Vallahi şu an şövalyenin oradasın herhalde.
Oğlum burada kamera yok. Burada iskelet var iki tane.
Evet şu an.
Aa burada teyze var.
Ha, kaç ondan kaç.
Aa.
O yaratık o.
Yok oğlum, kilit altında lan.
Aa anahtar var.
Kilitli.
Kameradan anahtarı görebiliyorum kanka. O anahtarı alman lazım büyük ihtimal.
Nerede? Nerede lan anahtar? Ha, o anahtarı bulmamı istiyor herhalde.
Bilmiyorum. Arkanda bir yol var mı? Arkanda bir yol var mı?
Solumda uzun bir yol var.
Soluna doğru git. Soldan git.
Tamam, dümdüz gittim. Sağ mı sol mu? Kanka gene sağ sol var.
Ee, sağ.
Ve arka tarafına doğru.
Gene aynı yere geldim kanka ben. Ah!
Yani dur bakayım.
Ayının oradayım, ayının oradayım.
Hangi ayı mesela? İki tane ayı var kanka. İki tane ayı var. Bana nasıl bir yol olduğunu tarif etmen lazım ki sen hangi ayın olduğunu bul.
Kanka ayıdan sağa dönüyorum.
Anlayayım.
Sonra gene sağa dönüyorum.
Evet.
Sonra sola iki tane yol açılıyor.
Anladım. Yukarıdaki ayıdasın. Tamam. Evet evet yukarıdaki. Soldan git. Ee, ilk kavşaktan dön.
Kavşak ne, araba mıyım ben oğlum? Kedinin oraya geldim oğlum.
Ya... Lan hayır dönmedin ki. Yanlış yerden gittin. Oranın sağındaki yoldan. İlk yoldan. Döndüğün zaman ilk yolu. Bir ayıya tekrar git.
Çok kötü tarif ediyorsun ya.
Anam yanlış yerden gittik Buğra. Ananı.
Lan iki yol tarif edeceksin. Ananı. Lan.
Lan <laughs> yanlış Q'ya bastım yanlışlıkla bastım.
Ödüm koptu oğlum. Ay, oğlum yapma. Ben ay dedim. <laughs> İki tane iskelet var önümde.
Sağ tarafından sola mı döndün yok? Nasıl iskelet var ya?
Allah seni kahretmesin. Bir yol tarif edeceksin Umut ya.
Yok yok ben iskeletleri de göremiyorum büyük ihtimal. Ben de bu kırmızı şey... Oğlum bu lan. He bu kırmızılar kamera. Ananı s**.
Ah.
Kamera yeşil oldu şu an. Sen doğru yolda. Daha demin kamera yeşil olmuş. Geri zekalı yanlış yere gittik.
Aa buldum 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 buldum.
Ha, düz ilerle Burak, düz ilerle. Düz.
Kanka bir şey.
Gittiğin yerden düz ilerle.
Bir şey nefes alıyor.
Alo. Neredesin?
Kanka dur dur dur. Ananın oğlum dur dur. Lan canavar kovalıyor. Dur lan dur lan.
Burak.
Götümde yaratık var, sen diyorsun ki yanlış yerlere gidiyor.
Neredesin? Harbi mi yaratık mı var? <laughs> Göremiyorum ki kanka. Kameradan da bir şey de gözükmüyor.
Tamam kaçtım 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 kaçtım.
Çıkış çıkış ha. Tamam.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Şimdi bana anahtarı yollaman lazım sanırım kanka.
Kırmızı kırmızı anahtar var bende.
Ben düğmesine bastım.
Tamam yolladım.
Tamam aldım.
Aa.
Oh anahtarı aldım. Anahtarım geldi.
Bir aa aşağı yol açıldı lan. Oo, Puppet Show diye bir yere geldim.
O seni duyuyor diyor kanka. Yapma. Yapma.
Kanka ben...
Ayin yerine geldim ben sana. Aa seni görüyorum
Ben de.
Bu tarafa gel şimdi.
Ne diyorsun lan?
Soldaki kapıdan git.
Soldaki kapıdan dümdüz git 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 git. Oradan da git, sağa dön, sağa dön.
Gidiyorum. Tamam.
Sol dön.
Tamam.
Sol yap. Tamam. Aa canavar geldi.
Hacı aldım.
Sağa dön, sağa dön.
Oradan gitme, oradan gitme, canavar önüne çıkacak.
Diğer kapı. Dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git.
Sağa dön.
Çok korkunç oğlum dur.
Önüne çıkacak, önüne çıkacak. Dur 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 dur. Önüne çıktı. Tekrar çıktı.
Ananı
<laughs> Öldürdü seni.
Ananı karımı
O kapıdan git. Oğlum ya.
Öldüm.
<laughs>
Kanka sen niye lan oğlum korkuyorum.
Lan oğlum diyorum sana önüne çıkacak diye.
Tekrar. Oğlum tamam da ne yapayım elim ayağıma dolaştı.
<laughs> Tamam ben sana yolu söyleyeceğim. Sen beni dinle sadece.
Evet.
Tamam mı? Dümdüz git. Dümdüz git.
Tamam.
Öndeki kapıdan da git. Sol dön. Sol sağ.
Tamam.
Tamam bekle şimdi.
Aldım.
Önündeki kapıdan git. Önündeki kapıdan git.
Önümde kapı yok.
Evet evet. O, evet oradan git.
Bu mu?
Sol yap. Dümdüz. Sol sol sol. Dümdüz. Ya sol sol sol.
Oğlum çok şey söylüyorsun.
Dümdüz dümdüz dümdüz. Kaptır kaptır kaptır. Aşağı git aşağı sağa dön sağa. Heh oradan git.
Oğlum orası sağ değil. Evet.
Bir daha git, öndeki, öndekinden git ya. Öndekinden git, o kapıyı açma sakın. Tamam, sol, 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 sol.
Dümdüz. Dümdüz. Dümdüz.
Oğlum çok korkuyorum.
Dümdüz.
Tamam.
Dur, o kapıyı açma. O kapıyı açma. O kapıyı açma.
Kapıyı açma.
Tamam.
Geri kaç, geri kaç, kaç.
Allah belanı versin seni.
O kapıyı açma.
Kapı kilitlendi.
<laughs> Lan kaçsana
Kapıyı. Ananı s- Oğlum kapı kapı. Buğra kapıyı kilitliyoruz. Çünkü ben bir şey yapamıyorum. Kapıyı otomatik kilitliyor piç kurusu.
Ne diyorsun ya?
Hiçbir şey yapamıyorum. Ne yapacağım abi?
Kanka bir, iki, üç, dört, beş tane haç bulman lazım.
Abi çok.
altı tane pardon.
Evet.
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
İki.
Gel, geldiğin yerden geri dön. Geldiğin yerden geri dön. Dön. Tamam, sağ yap, tamam. Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Tamam.
Sol yap, dümdüz yap. Dümdüz, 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 dümdüz.
Buğra.
Sol yap, sol yap, sol yap, sol yap.
Oğlum çok korkuyorum.
Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Onu alamadın, onu alamadın, onu alamadın. Canavar o odada, canavar o odada ama. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Geri gel, gittiğin yere geri gel. Gittiğin yere geri git. Oğlum gittiğin yere geri, nereye gidiyorsun?
Buğra.
Düm...
Buğra.
Sen beni dinlemiyorsun ki oğlum. Sen beni dinlemiyorsun ki.
Abi çok korkuyorum. Gidiyorum.
Dümdüz git. Sol yap.
Sol. Zaten tek bir kapı var.
Dümdüz git. Canavar önüne çıkacak. Dur.
Geri mi gideyim, ne yapayım?
Geri git, geri git.
Buğra çok geç söyledin gerizekalı. Salak.
Dur, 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 oradan gitme, oradan gitme. Dur, sağ yap. Geri üste çık. Çıkma, sakın çıkma, tamam. <laughs>
Allah Allah belanı versin o çocuk.
Işınlandı, ışınlandı, oraya ışınlandı.
Abi bu nasıl? Kanka bu nasıl kıvanç? Burada tamam.
Tamam.
Aldım.
Arkanı dön, arkanı dön. Dümdüz git. Sağ yap.
Gene kilitlendi kapı. Allah belanı versin seni.
<laughs> Dümdüz, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Oğlum Allah senin belanı versin.
Canavar açtı kapıyı, canavar. Sol, sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Evet evet canavar açtı. Oğlum canavar direkt kapıyı açıyor. Buğra sen beni canavara yönlendiriyorsun gerizekalı.
Hayır oğlum, adam ışınlandı oraya bizi. <laughs> Kapı niye kilitleniyor ya?
Abi bu ne zormuş lan, kalbim ağrıdı. Bu yayın zoru bana verdi gerizekalı.
Abi ben bir şey anlatmaktan yoruldum.
Sağ sol yap. Düz de tamam. Düz gidiyorum.
Sol yap.
Tamam.
Düz git. Düz git, düz git, düz git. Sol yap. Tamam.
Tamam. Evet.
Arkanı dön, dümdüz git.
Ta tamam.
Dümdüz git, dümdüz git. Tamam.
Ne yapayım?
O odadaydı. O odadaydı. Yeşil yanıyor o, o şu an olduğun odada.
Tamam.
Almadın onu.
Aldım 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 aldım. Şimdi.
Düz git, düz git, düz git, düz git, düz git, düz git, düz git.
Şimdi. Aldım.
Almadın gene.
Aldım.
Tamam. Tamam, o odadan düz git. O odadan düz git. Düz git, düz git, düz, düz, düz. Sağ yap, düz yap. Sağ yap, dümdüz. Bütün kapıları aç. Sonra sağ yap gene. Heh.
İyisin. İyisin.
Sağ, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz. Oradan değil. Heh tamam, oradan dümdüz git, oradan dümdüz. Sağ yap. Oradan da dümdüz git. Dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git. Sağ yap. Dümdüz, dümdüz. Hızlı ol, hızlı.
Oradan dümdüz kaptır, kaptır, kaptır oradan. Tamam, sağ yap.
Ananı s**. Kapı kilitlendi.
Dümdüz git. Dümdüz git.
Yaptım.
Dümdüz git. Dümdüz git. Sağ yap.
Oğlum dur bir dakika. Oğlum.
Dümdüz git. Gene alamadın, alamadın, alamadın. O yeşil o odadan alamadın. Canavar gel. Dur. Tamam.
Aldım.
Çok iyisin. Dümdüz git. Sağ. Sağ, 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 sağ. Canavar gitti lan.
Düz git.
Hangisi? Kapı açılmıyor. Burada yaratık.
O nasıl burada yaratık? Orada orası yeşil yanıyor. Ölmeyeceksin.
Yaratık şu an ayin.
Oradaki baltayı falan alman lazım.
Aa, anahtarını aldım. Yaratıktan aldım.
Anahtarı mı aldın?
Evet. Ne yapacağım şimdi? Yolu tarif et çabuk.
Ee, kanka ne yapacaksın? Yol yok ki.
O ne demek ya?
Geldiğin yerden geri çık bakayım.
Aa, oo yaptık. Allah çarpsın yaptık. Oh.
Bende bir şey yok.
Yaptım yaptım. Şu an geldim. Dur sana ben o, onu göndereceğim. Dur. O maviyi göndereceğim Buğra. Gönderiyorum sana.
He, ma he mavi kapının anahtarını yollayacağım bana.
Ana of kalbim ağrıdı.
Oo. <laughs> Aldım anahtarı.
Allah çarpsın kalbim duruyordu.
Aldım anahtarı. Maviye girdim hocam.